Merhaba canlar, bu videomuzda Avrupa'nın en iyi Pantheon'un karşımda olduğu yüksek elo hard dereceli maçımıza sen de hoş geldin. Evet, bu maçı oynarken ben karşımdakinin bu kadar iyi bir sıralamada ve bu kadar iyi bir oranda olduğunu bilmiyordum. Ama maç geçmişlerimi ben sürekli incelerim ve merak edip baktığım zaman da fark ettiğim bir şey oldu aslında sonradan. O yüzden sonradan izlediğin çok özel bir Malphite, özlenen bir kahraman videomuza sen de hoş geldin. Biliyorsun ki metada Baron Lane'de en değerli hero'lar arasında Malphite'da bulunuyor ve karşımızda çok ezeli bir rakip, uzaktan bana çok fazla dürtecek ve sıkıntı çıkaracak da Akali var. O yüzden defansif bir oyun sergileyeceğiz bu maçta. Malphite mesela gelmiş şu an. Yampiri de bizimkiyle bir fight'a giriyor. Benim tabi burada manam az olduğu için yüksek ihtimal geç gireceğim. Bir Q spam atarım, çıkarım agacım. Bir pozisyonda elbette ki destek vermek istiyorum. üç level'ım, biraz da geri kalıyorum. Malphite'da burada çok fena pozisyona girdiler. Akali'ye şöyle bir Q atıyoruz son vuruşumuzu. İlk ara olsun Zed'de kalıyor ve takımımıza en etkin yardımlarımızı da bu şekilde gerçekleşmiş oluyoruz. Bu arada bu heyecan dolu yüksek elo hard maça geçmeden önce de beğeniyle her bir canım videomuzu desteklerse gerçekten çok sevinirim. Ve verilere baktığımız zaman videoları izleyenlerin maalesef yüzde altmış altı, yüzde yetmiş gibi çoğunluğu halen kanalımıza abone olmayan insanlar. Elbette bu kanalın sen de ilk videosunu sen izliyorsan bu arada kanalımıza sen de hoş geldin. Böyle emin ol ki bu kanalda çok faydalı güzel içerikler bulacaksın. Senin zararına ve kötü içeriklerle kesinlikle karşılaşmayacaksın. Küfürsüz kaliteli maçlara ve öğretici maçlarla karşılaşacağından emin olabilirsin. Bu şekilde de bütün videolarımızı sana yüksek elo dereceli bir şekilde sergiliyoruz. Evet, Malphite'ı bir süredir videosunu çekmiyorduk ve bir sonraki videomuzdan da spoiler verecek olursam yeni metada çok değişik bir sistem keşfettim ve yeni metada keşfettiğim sisteme dair önümüzdeki haftada videosu gelecek ve yayınlara, videolara kaldığımız yerden bu şekilde devam edeceğiz. Sen peki Malphite'ı seviyor musun? Baron'da güçlü olduğunu düşünüyor musun? Bununla alakalı görüşlerini de yorumlara kesinlikle yazmayı da unutma. Şimdi asıl fightlar başlamadı ama asıl fightlara başlayalı çok az bir vakitimiz kaldı. Çünkü Dragon'umuza yaklaşık on küsür saniye kaldı. Bu Dragon fight'ında çok muhteşem bir fight izleyeceksin. Rakibe nasıl Malphite en iyi şekilde koyulur diyecekken görüyorsun Pantheon o kadar iyi ki adam orada beni dürtmeye kalktı. iki ve bir gireceklerdi yüksek ihtimal ama Akali orada pozisyonu iyi değerlendirmedi. Nasıl iyi değerlendirmedi? Orayı hızlı bir şekilde, seri bir şekilde pushlayacaktı ve iki ve bir bana girmeleri gerekiyordu. Ama Akali'nin suçu sağ olsun. Pantheon da bana burada etkili bir gank atamadı. Çok etkili fightlar dönüyor. Ben de burada yetişmeye çalışıyorum. Irelia bu arada çok temiz oynadı orada. Bizim jungle'ı direkt düşürdü. Irelia'ya direkt fokusumuzu atıyoruz. Q spamlıyoruz ve ultimizi direkt gördüğün gibi Lux'a fokusluyoruz. Neden? Support Lux olarak biraz kırılgan bir hero'dur. Kırılgan hero olduğu için onu çok rahat bir şekilde alt edebilirsin. Ve biz de Lux'a fokus atarak onu çok rahat bir şekilde alt ediyoruz. Çünkü o çok fazla stun vuran bir hero. Biz kilit hero'lara ancak ultimizi kullanıyoruz. Dikkat et. Bu maça çok dikkat et. Bu maçta çok az Malphite ultisi göreceksin ve çok etkili Malphite ultileri göreceksin. Yani sen de Malphite'e hevesliysen, bu konuda kendini ilerletmek istiyorsan Baron'da özellikle en zoru Malphite'de ulti atmaktır. Ultini doğru yerde kullanmaktır.
Bu maçı izleyerek sen de Malphite'den çok iyi bir şekilde faydalanabilirsin ve yüksek elo'da rakiplerin nasıl oynadığını görebilirsin. Bak şimdi rakip ejdere giriyor ve bir, rakip o kadar iyi oynuyor ki bizim canlıyı düşürüyor. Yani sıkıntılı bir pozisyon. Garanti bir pozisyon değil. Hatta rakip nasıl geleceğinden daha emin değil. Zed'de orada bir baskı var. Burada ortalık bayağı karışıyor. Biz bakın ultimizi bekletiyoruz. Neden? Ultiyi bekletmek zorundasınız yüksek elo'da. Çünkü beşe bir fight girilmez. Ancak bak şu an İyi bekliyoruz. Tam canı azken ultimizi yapıştırıyoruz. Camille de orada stun'la birlikte giriyor ve ejderi çalıyor. Burada muhteşem bir pozisyon ediyoruz. Bakın Irelia'nın orada canı az. Hemen son vuruşumuzu yapıyoruz ve fight'ı burada çok etkili bir şekilde kazanıyoruz. İki tane gördüğün gibi ulti attık. Biri Lux'a yapıştırdık. Direkt knockout ettik. Biri de Ejder'e attık. Hem Ejder'e ciddi hasar verip bütün oradakileri stun'a çıkardık. Hem de Camille'le birlikte çok güzel combo yaptık. Siz team fight'ları bu şekilde takım arkadaşlarınızla uyumlu bir şekilde değerlendirmezseniz aldığınız hiçbir hero'nun önemi yoktur. Meta'nın en iyi de olsa en kötüsü de olsa hiçbir şey fark etmeyecektir. Ama siz oynadığınız hero'ları combo bir şekilde, tam bir şekilde C C olarak iyi değerlendirirseniz çok yol kat edersiniz. Camille orada gördün yani. Orayı, o pozisyonu istiyorsan bir daha geri al. Çok dikkat et. Ben burada almayacağım. Senin almanı istiyorum. Orada Camille'e dikkat et. Duvara yapışmış ve benim ulti atmamı bekliyor. Sanki biz onunla takım arkadaşı gibi oynadık. Ultimi atıyorum ve Camille de stunlı bir şekilde girdikten sonra rakip zaten içinden geçiyoruz. Artı ejderi alıp artı team fight'ını kazanıyoruz. Çok worth bir pozisyon. Ya o pozisyonun üzerinde birazcık durmak lazım. Bence bu tarz pozisyonlara sen de dikkat etmelisin ki oyunda gelişebilirsin. Bak bekliyoruz. Tam Camille ultisini attığı anda ultimi yapıştırıyorum. Ve gördüğün gibi sanki takım arkadaşı pire misali Akali'yi çok hızlı alıyoruz. üç ulti gördün ve üç ultinin ne kadar etkili olduğunu gördün. Doğru pozisyona doğru ultileri atarsan çok etkili olur. Mesela Pantheon da burada çok güzel ulti attı. Ama biz üç ve iki olduğumuz için Pantheon'u çok rahat bir şekilde aldık. Can da bize iyi iyileştirmesi sağladı. Ve burada Irelia'yı bitiremiyorum. Ben düşüyorum. Ama çok worth bir pozisyon geçiriyoruz. Bu arada bu oyunun tek hatam var benim bu oyunda. Tek hatamı da şu an izlemiş oldum. Alameti alıyoruz, en azından fight'tan daha karlı çıkıyoruz. Benim düşmem hiç önemli değil. Ben orada kendimi önemsemiyorum zaten. Bence canlar dediğim gibi ultileri bekletmek, skill'lerini doğru yerde kullanmak çok çok önemli bir şey. Ona göre pozisyonu değerlendirsen daha iyi olur. Mesela burada rakip çok güzel baskı yapıyor. Akali'yi koridorda ezmemize rağmen gördüğünüz gibi çocuk iki de ikisini tertemiz atıyor. Jungle'ımızı dahi düşürüyor. Mid'de çok fazla baskı yiyoruz. Kule altı atıyor ama ne yapıyoruz? Doğru yerde yine ultimizi yapıştırıyoruz. Bize girdiği anda direkt cezasını kesiyoruz. Ama tutup da boş yere ulti alsak Akali bizi alırdı. Çünkü rakip de çok bilinçli, çok kaliteli bir rakip. Hani burada izleyenler varsa, eğer oyun içi oynayanlar varsa gerçekten bütün oyuncular bence bu maçta çok kaliteli. Adil bir maç izliyorsun. Skorlar yakın, kuleler yakın. Her şey birbirine yakın bir maç. Sadece kim hangisi daha iyi takım oyunu oynarsa bu maçı kazanır. Mesela Camille çok güzel baskı yapıyor orada. Pozisyonu bitirecek ve Lux'ı alacak. Camille hata yaptığı kadar da iyi pozisyonları da değerlendirmesini biliyor aslında. Pantheon da aynı şekilde. Pantheon'u mesela burada direkt cezalandırıyoruz. Direkt W atmasıyla birlikte cezasını kesiyoruz. Janna'nın burada ultileri fark ettiysen çok etkili oluyor bence. Bu arada yeni gelen, ilk defa videolarımızı izleyen, halen abonemiz olmayan arkadaşlara da sesleniyorum. Hoş geldiniz. İyi ki videoyu izliyorsunuz.
Ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Ve burada kendimi kulemi de sonunda on ikinci dakikada almış oluyorum. Hemen burada seri bir şekilde fark ettiysen alametimizi açıp kulemizi aldıktan sonra direkt baronumuza giriyoruz ve rakibi baronla cezalandırıyoruz. Evet, Zed biraz agresif yaptı. Orada pozisyonu iyi değerlendirmedi ama burada çok iyi bir baskıyla bence oyunu hızlı bir şekilde bitireceğiz. Yani gördüğünüz gibi sunucunun en iyisi, Avrupa'nın en iyisi dahi olsan, bir hero daha çok iyi dahi olsan team fight'ları, takım oyunlarını iyi değerlendirmediğin sürece yenileceksindir ve iyi bir maç geçirmeyeceksindir. Lux'a gördüğün gibi yine fokus atıyorum. Yine ultimi yapıştırıyorum ve yine tek atıyoruz. Yani şu ana kadar tüm attığımız ultiler yaklaşık beş ulti attık herhalde. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltirsiniz. beş ultinin de beşisi aşırı etkili oldu. Ultimizi sakladık ama yeri geldiği zaman yapıştırdığımız anda rakibi çok ciddi cezalandırıyoruz ve hızlı bir şekilde çok özel yüksek elo maçımızda seninle birlikte bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde de skorlardı. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Daha nice güzel, kısa ve öz muhteşem videolarda görüşmek üzere. Yeni gelen canlar tekrar ama tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça ve sağlıcakla kalın. Ben Berşah.